Bugün sizlerle son günlerde sıkça konuşulan Temu'nun Türkiye'de yasaklanıp yasaklanmadığı konusunu ele alacağız. Yurt dışı alışveriş siteleriyle ilgili yeni düzenleme milyonlarca online alışveriş yapan kişiyi etkiliyor. Peki Temu'ya ne oldu? Siparişler ne olacak? Bu yasak ne anlama geliyor? Gelin detaylarıyla inceleyelim. Temu 2022 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasaya sürülen Çin merkezli bir online alışveriş platformudur. Uygun fiyatlı ürünleri, geniş ürün yelpazesi ve sık sık yaptığı kampanyalar ile kısa sürede dünya genelinde popülerlik kazandı. Türkiye'de de birçok kişi Temu üzerinden alışveriş yaparak yurt dışından ürün getirtiyordu. 1 Nisan 2025 itibariyle yürürlüğe giren düzenlemeye göre yurt dışından bireysel siparişle getirilen ürünler için vergi muafiyeti kaldırıldı. Türkiye'de faaliyet göstermek isteyen bazı yabancı e-ticaret platformlarının ülkemizde resmi bir temsilcilik açmaları zorunlu hale getirildi. Bu kurala uymayan şirketlerin Türkiye'ye satış yapması yasaklanabilecek. Bu düzenleme ile birlikte Temu, Shein, AliExpress gibi platformlardan yapılan alışverişlerin gümrükte takılma ihtimali artıyor. Ticaret Bakanlığı Türkiye'de e-ticaretin yerel platformlara kaymasını ve haksız rekabetin önüne geçilmesini amaçlıyor. Özellikle Türkiye'de faaliyet gösteren firmaların yüksek vergi yükümlülüklerine karşılık yurt dışı firmaların vergisiz ve düşük maliyette satış yapması haksız rekabet oluşturuyordu. Peki Temu Türkiye'de yasaklandı mı? Şu anda Temu tamamen yasaklanmadı. Ancak Türkiye'de yasal temsilcilik açmazsa satış yapması engellenebilir. Eğer Temu Türkiye'de bir ofis açar ve vergilerini ödemeyi kabul ederse faaliyetlerine devam edebilir. Ancak bunu yapmazsa kullanıcıların Temu üzerinden alışveriş yapması imkansız hale gelebilir. Bu yasak Türkiye'ye doğrudan gönderim yapan yurt dışı e-ticaret sitelerini kapsadığı için Amazon, eBay gibi platformlardan yapılan siparişler etkilenmeyebilir. Ancak Türkiye'de deposu olmayan ve doğrudan yurt dışından kargo gönderen şirketler büyük ölçüde etkilenebilecek. Temu'dan sipariş verenler ne yapmalı? Eğer 1 Nisan'dan önce Temu'dan sipariş verdiyseniz siparişinizin durumu şu faktörlere bağlı olacak. Siparişiniz yola çıktı mı? Eğer ürün 1 Nisan'dan önce Türkiye'ye giriş yaptıysa büyük ihtimalle size teslim edilecektir. Siparişiniz gümrüğe takıldı mı? Yeni vergi düzenlemeleri nedeniyle bazı ürünler için ek ödeme talep edilebilir. Temu Türkiye'ye uyum sağlayacak mı? Eğer Temu Türkiye'de temsilcilik açarsa siparişleriniz normal şekilde devam edebilir. Şu an için en iyi yöntem siparişlerinizin takibini yapmak ve Temu'nun Türkiye ile ilgili resmi açıklamalarını takip etmek. Temu Türkiye'de yasaklanacak mı? Şu anda Temu'nun Türkiye'de tamamen yasaklandığına dair kesin bir bilgi yok. Ancak eğer şirket Türkiye'de ofis açmaz ve vergi ödemezse siparişler gümrüğe takılabilir ve platform Türkiye'de erişime kapatılabilir. Eğer sık sık yurt dışından alışveriş yapıyorsanız siparişlerinizin durumunu kontrol etmeli ve alternatif platformlara yönelmelisiniz.
Bu konuda gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu yasa tüketiciyi koruyor mu yoksa sınırları mı daraltıyor? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.